Bu yıl 10.sü düzenlenen Altın Palmiye ödül törenindeyiz. Sefo gecenin konukları arasında.
Abartmadık aslında ya bugün. <laughs> Normal takılıyoruz.
Oyuncu Rabia Soytürk de hakkında çıkan aşk haberlerine bakın nasıl yanıt veriyor Sefo.
Ya sabah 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 uyandım, affedersiniz. Lavaboya girdim. Elimde telefon, böyle story izliyorum. Bu haberi gördüm, ben şoka girdim. Rabia'ya attım. İkimiz de böyle ne bu şimdi ya, ne alaka hani hiç dışarı çıkmadık, bir şey yapmadık. Yani arkadaşım bilmiyorum şu an nerede ne yapıyor ama öyle bir durum söz konusu değil.
Erkan Petekkaya da törende yeni projelerle geliyor ünlü oyuncu.
Şimdi yanlış bir şey söylerim. Onların emeklerine yazık olur. O yüzden güzel bir şey inşallah yapacağız. Güzel bir dizi yapacağız inşallah. Dilerim farklı olur diğerlerinden. Benim için de farklı olur. Çünkü seviyorum farklı roller oynamayı. Zor bir rol oynayacağım galiba yine. İnşallah.
Evet abi, aslında birazcık rolden bahsedelim.
İnşallah başarırım ya.
Ters köşe olacak mı?
Dua et benim için. Herkes dua etsin.
Jessica May gecenin konukları arasında, bizden biri olan Jessica May, Ebru ismini çok seviyormuş.
Ya bilmiyorum. Ya, çok duydum Ebru. Bana kuvvetli bir isim, güzel bir ismin geliyor kulağıma. Yani Türkçe farklı geliyor ya kulağın sesleri. O yüzden belki o olurdu.
Kimlikte artık Ebru olur mu?
<laughs> Şimdi olmaz. Annem görürse kızar bana.
Ödül töreninde pek çok ünlü isim ödüle layık görüldü. Usta sanatçı Orhan Gencebay ödül alırken bestelediği marşı da seslendirdi. Gülben Ergen törende aldığı ödül sırasında Gazze'deki olaylara tepkisiyle alkış aldı.
Binlerce çocuk öldürülüyor. Lütfen tepkinizi daha fazla.
Oyuncu Erkan Petekkaya, usta oyuncu Güven Hokna, manken Şevval Şahin, rapçi Sefo ve rapçi Anıl Piyancı da gecede ödül alan isimlerdendi. Geceyi organize eden Nedim Delibaş ve Yücel Muratoğlu bütün katılımcılara teşekkür ederken gecenin sonunda kutlama pastası kesildi.
Golden Palm.